Manzara pool.
Sayın dinleyenlerimiz, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Şu an oynuyoruz. Evet, bura sizlerle birlikteyiz.
La tamam. Burada video çekiyoruz. Videoyu da yaptım ona.
Sen yap.
Tamam. Şimdi kardeşim senin kutularına bir bakalım. Aferin kardeşim, bir tek büyük kutu kalmış. Olur mu? Güzel.
Ne?
Tamam. Ama ben Daryl'la gideceğim.
Yapıyor. Ben de yapıyor oldum. Bakalım.
Biliyorum çok saçma oldu. Oğlum ben seni keserim. Saf adam ya. Hıyarsınız hepiniz lan. Hepiniz hıyarsınız lan. Sanırım sert oluyor.
Şöyle yaparsak olabiliyor mu?
Bakalım abicim oğlum ben görmüyorum.
Tamam.
Sen hıyarsın. Oku sen biraz hıyar değilsin ama olsun. Sen yine de hıyarsın. Safsınız hepiniz saf.
Ben o kendi dolanıyor onu.
Ve çok havalı bir karakter.
Çok havalı. Kutu kutu lan o.
Selamun aleyküm gençler. Aleyküm selam gençler. Benim mükemmel fırçalıyor değil mi?
Evet. Kıskanın nasıl
Kıstım.
Tamam nasıl yapalım o zaman. Şarjını
Allah ben şunu alayım. İyi tamam. Aferin lan Poco. Hayatımda senden hıyar birini görmedim. Yeah! Aa, ben de öldüm. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allah maçı kazanmayı başardınız ki. İsterdim. Ahmetciğim, sen istersen videoyu kapat.
Birlikte kapatacağım.
Tamam.
Dakika oldu lan. Burada dakikada Tablette istediğimiz kadar böyle çekebiliriz bence.
Evet video. Oğlum sen videoda mısın?
Ha.
Merhaba, bakın bu benim elim. Herkese merhaba sevgili dinleyiciler.
Tamam lan, oyun oynamayı bırak parkla.
Tamam tamam.
Ay parmakla.
Allah Allah oyun oyun.
Ay alalım mı sizi diyor Hiranur. Neyin anlamıyor?
Evet, video kısa yapıyor.
O sizden razı.
Bu kadar uzun video olmaz yani. Yapma.
Ne yapayım, burnum kaşındı.
Sen burnunu sümüğüne sür.
Duymuyor musun? Ben duyuyorum evde burada.
Tövbe yarabbim.
E söylesene cevap versene.
Vay, şurada Abdü olsaydı var ya çok isterdi.
Babaannen değil babaanne.
<laughs>
He.
Ulan Abdü'cüm, buradan sana sesleniyorum. Bizim videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Allah.
Ve son dakika haberleri.
Şok şok şok.
Ve sezon finali yaşıyoruz.
Hiranur'a kalsa al.
Öldük.
Evet, sezon finalinde bakıyoruz ne oluyor.
Enes Işık gücü.
Evet, ışıksın ama ben de MUHAMMED Emin kardeş.
Eğlenme.
Bak orada MUHAMMED Emin Kaya yazıyor.
Nerede lan? He, gördüm gördüm. Tamam.
Valizleri alalım. Dur toptan gelecek herhalde.
Bu it's my game, not is my game.
Neyse ki ultim dolu, ben şimdi o cesiye koyacağım, merak etme. Ha, kesin kaybedeceğiz.
Oh.
Hadi lan balli.
Erken gidelim tamam.
Adam değilsin lan sen, hadi. Hadi.
Araba gelir abla.
Ultin şu an dolu ama ultini kullanmıyorsun.
Ben ararım sizi.
Lan oradaymış ya.
Evet, maç bitti. Yenilgi Carl oldu. Evet, sezon finalimiz çok güzel oldu. Maşallah. Nazar değmez inşallah.
Tamam kapat. Amin.
Evet, görüşürüz diyoruz. Ve videoyu kapatıyoruz. Orada şu an duyuyorlar. Evet, kapatıyoruz.
Bay bay.
Mr. B var. Kapattık. Ve bay bay arkadaşlar.